Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Evet, bugün kararlaştırdığımız üzere Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı romanı üzerine konuşacağız. Öncelikle roman hakkında bilgilerimizi tekrarlayarak, hatırlayarak başlayalım istiyorum. Burada da hatırlatıldığı gibi kitabınızda roman dediğimiz metin türü insanın veya çevrenin karakterlerini, göreneklerini inceleyen, serüvenlerini anlatan, duygu ve tutkularını çözümleyen, kurmaca veya gerçek olaylara dayanan uzun edebi tür biçiminde tanımlanır. Biz de zaten olmuş ya da olabilecek olayları kişi, zaman, mekan ve evet bunlar ekseninde anlatan uzun edebi türdür diye tanımlıyorduk romanı. Hikaye ile karşılaştırdığımızda bu iki metin türünün sadece aralarında hacimsel bir farklılık olduğunu söyleyebiliyorduk. Ancak bu hacimsel farklılık küçümsenmemeli. Çünkü hikaye ile roman arasındaki farklılıkları ortaya çıkaran bu durum oluyor. Burada altını çizmek gereken noktalardan biri kurmaca meselesi. Her sanat eseri için olduğu gibi romanlar içinde, hikayeler içinde kurmaca olmasından söz ediyoruz. Yani bir diğer deyişle kurgu, bir diğer deyişle dış dünyayı olduğu gibi aktarmayan, o dünyada sanatçının kendi yorumunu ortaya koyması. Bir başka mesele romanların kişileri duygu ve tutkularını çözümlemesi. Bu çözümleme işini roman daha çok yapar hikayeye göre. Çünkü hikayede sayfa sayısı sınırlı, hacmi sınırlı. Bu yüzden hikaye yazarı genelde anlattıklarını bir olay ya da bir durum ekseni etrafında ortaya koyar. Şahıslar, yani roman ya da hikaye kişileri tip mi yoksa kahraman karakter mi şeklinde inceleniyor biliyorsunuz. Ve bu çerçevede şunu söyleyebiliriz ki bir kişinin, hikaye ya da roman kişisinin tip olduğunu söyleyebilmek için genel bir takım özellikleri üzerinde taşıyor olması lazım. Değişmeyen olması lazım. Anlatının akışına etkisi olmuyor olması lazım. Tip bu noktada diyebiliyoruz. Örneğin Yaprak Dökümü romanındaki Ali Rıza Bey üzerinde söyleyecek olursak, çoğunuz bildiği için bu örneği veriyorum ki bir sonraki inceleyeceğimiz romanda Yaprak Dökümü olacak zaten. Yaprak Dökümü'ndeki Ali Rıza Bey bir tip özelliği gösterir. Neden tiptir? Çünkü olayların akışına herhangi bir etkisi yoktur. Çünkü Çünkü eski kafalı Osmanlı insanı özelliklerini taşır. Muhafazakar özellikler taşır. Ve bulunmuş olduğu zamanı anlayamaz. Zamana direnememiştir. Zaman onu yenmiştir bir başka ifadeyle. Çocuklarıyla kendi arasında bir engel oluşmuştur. Bu sebeple Ali Rıza Bey o dönemde sıklıkla karşımıza çıkan muhafazakar tip özelliği gösteriyor. Karakter ne zaman deriz bir roman kişisi için? Karakter dediğimizde kendine özgü özellikleri olan, hani şahsına münhasır derler ya, o şekilde özellikler barındıran kişilere biz roman ya da hikaye kişilerine karakter diyoruz. Bu karakterler değişkendir. Yani tipler gibi basma kalıp değildir. Ne yapacağı kestirilen, öngörülebilen kişiler değildir. Yine aynı romandan Ferhunde'yi karakter olarak ifade edebiliriz. Çünkü o hem farklı kararlar verebiliyor, ne yapılacağı kestirilemiyor okuyucu tarafından, kendine has özellikleri var ve çevresini de değiştirici bir güce sahip Ferhunde. Detaylı bir şekilde analiz edildiğinde bir roman ya da hikaye kişisi tip ya da karakter olduğuna bu şekilde karar verilebiliyor.
Şimdi bu meseleden sonra şunu söylemek lazım aslında, işinizi kolaylaştırabilmek adına. Hikayelerde karşınıza çıkan kişiler genelde tip özelliği gösterir. Bunu niye söylüyoruz? Niye ezbere bir şekilde ifade edebiliyoruz? Çünkü bildiğiniz üzere hikayelerin hacmi az ve kişiler üzerine fazla detay verebilecek bir noktada değiller. Bu sebeple az olduğunu, yani tip özelliği gösterdiklerini söyleyebiliriz. Genel bir takım özelliklerle hikaye kişisi ortaya çıktığı için, karşımıza çıktığı için. Romanlarda yani daha çok karakterlerle karşılaşıyoruz. Bu demek değildir ki ama romandaki her kişi karakter özelliği gösterir. Hayır. Romandaki kişiler tip özelliği de gösterebilirler. Baş kahraman illaki karakter özelliği gösterir de diyemezsiniz.
Hocam, hocam Sidra bekliyor beklemek odasında.
Duyamadım.
Hocam Sidra bekliyor beklemek odasında.
Ve bekleseydi zaten çok bir şey.
Sidra bekliyor odasında.
Tamam, şimdi duydum. Çok kaybettiği bir şey yoktu diye hani dedim yani bekleyebilirdi. Ne diyordum ben? Evet, herhalde roman kişisinin tip özellikleri de gösterebileceğini söylemiştim. Buna da zaten örneği vermiştik. Yaprak Dökümü'ndeki Ali Rıza Bey. Bakın baş kahraman olmasına rağmen bir tiptir. Yani herhalde şunu söyleyecektim. Baş kahraman diye bir roman kişisine karakter demeyin. Yani bunu ezbere bir yaklaşımla bunu yapamazsınız. Onu söyleyelim. Ama dediğim gibi hikayelerde öyle karakter kişileriyle pek karşılaşmazsınız. Peki roman bizde ne oldu? Nasıl gelişti? Tabii dünyada nasıl geliştiden de söz etmek lazım ama o bayağı eski bir hikaye.
Romanslardan gelir. Sadece bir S'yi atmışız herhalde dünyada. Bunlar da ilk şövalyelik hikayeleri olarak başlıyor. İşte aşk maceraları olarak başlıyor. Bu anlatılar, uzun anlatılar ilk o zaman başlıyor ama günümüzdeki anlamıyla roman özelliği tam taşımıyor. O 13. yüzyılda yazılan eserlerden söz ediyorum. Çok önceden de yazılmış olsa da roman özelliği tam taşımıyor bu şövalyelik hikayeleri. İlk işte romanı biz dünya edebiyatında Cervantes'in eseri olarak söylüyoruz. Don Quixote. Daha sonra roman özellikle Avrupa'da 18. yüzyılda, 19. yüzyılda gelişiyor ve bize de 19. yüzyılda geliyor biliyorsunuz. En başta çevirilerle geliyor. Yani batıdaki örneklerini çeviriyoruz ve bunu bu ülke topraklarındaki okuyucularla paylaşıyoruz. Nedir bu çevrilen ilk eserler derseniz, ilk eseri hatta en başta söyleyelim. Bakın şurada yazıyor zaten. Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eser ilk çeviri romandır bizim bu ülkede, bu topraklarda. Daha sonra tabii başka eserler de çevriliyor. Siz bunların isimlerini biliyorsunuz. Çünkü klasik eserler bunlar. Örneğin Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe adlı eseri. Yine Alexander Dumas, Monte Cristo Kontu, Victor Hugo, Sefiller. Hep bu dönemde çevrilen romanlardır. Bizde peki ilk yerli roman diyebileceğimiz, buna telif de denir. Yani yazarın bizzat yazdığı, çeviri olmayan Roman nedir diye soracak olursanız bunu da zaten biliyorsunuz. Şemseddin Sami'nin Taşık-ı Talat ve Fitnat adlı eseri bizdeki ilk romandır. Daha sonra Tanzimatçılar roman yazmayı sürdürmüşlerdir bildiğiniz üzere. İşte Namık Kemal'in İntibahı, Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey'le Rakım Efendisi, Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası, Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşti, Tanzimat dönemindeki romanlar olarak karşımıza çıkıyor. Bazı örnekleri daha bu yazarların başka romanları da var tabii ki. Başka yazarların başka romanları da var. Fakat bu dönem romanlarının bildiğiniz üzere teknik açıdan kusurlu olduğunu söylüyorduk ki bu gayet normal. Çünkü roman türüyle daha ilk kez karşılaşıyor bu ülke insanı. Dolayısıyla ilk romanlarda bu tarz teknik kusurlar gayet anlayışla karşılanabilir. Siz de araştırabilirsiniz. Yani şöyle bir yazdığınızda Taşık-ı Talat ve Fitnat'ta mantık hataları diye şöyle bir araştırma yapsanız internet üzerinden sizi güldürecek, bu kadar da olmaz dedirtecek birçok mantık hatası bulursunuz bu roman hakkında, ilk romanımız hakkında. Ama dedim ya, yani bunlar ilk eserler olduğu için, bu türle ilk kez karşılaştığımız için anlayışla karşılanabilir. Peki romana benzeyen bizde bir şeyler yok muydu? Yani bu uzun anlatıların yerini tutabilecek ne vardı bu ülke topraklarında diye soracak olursanız, Leyla ile Mecnun, Hüsrev ile Şirin, Yusuf ile Züleyha gibi mesneviler vardı. Birincisi bu. Bu mesneviler de bildiğiniz üzere uzun anlatılardır. Fakat nesir değil, yani düz yazı değil, nazım şeklindedir. Bildiğiniz üzere mesneviler beyitlerle yazılır. Her beyit kendi arasında kafiyelidir. Aruzun kısa kalıbıyla ölçülendirilir.
Ve nihayetinde bu dizelerle bir anlatı yapılır. Yani Yusuf ile Züleyha'nın aşkı anlatılır. Dolayısıyla bunlar dıştan baktığımızda, yapıya baktığımızda şiir gibi görünseler de aslında bunlar şiir falan değildir. Neyi hatırlamış olmanız lazım? Mehmet Akif'in Seyfi Babası'nı en azından hatırlamış olmanız lazım. Mehmet Akif'in Seyfi Baba adlı eseri yapı olarak baktığımızda bir şiir atmosferi gösteriyor. Hatta okuma yazması olmayan birini düşünün. Seyfi Baba'yı görse der ki bu bir şiir. Çünkü şiirler hani dizeler halinde yazılır ya, orada da dizeler var. İşte ses benzerlikleri var, dize sonlarında kafiyeler var. Belli bir ölçüyle yazıldığını görüyorsunuz. Dolayısıyla yapısal olarak şiir ama içeriye baktığımızda orada bir olayın anlatıldığını görürsünüz. Biz Seyfi Baba metnine manzum hikaye demiştik. Mesneviler de işte onun gibidir. Mesneviler de daha demin ifade ettiğim gibi yapısal olarak şiirdir ama içeriye baktığınızda bir olay anlatımı vardır. Dolayısıyla hikaye türüne daha yakındır elbette. Evet. Başka halk hikayeleri vardı. Yine romanın yerini tutabilecek. Tahir ile Zühre, Kerem ile Aslı gibi. Meddah hikayeleri vardı. Tek kişilik gösteri olarak bildiğimiz meddahlık geleneğinde de bir hikaye, bir anlatı vardır. Ve destanlar, daha da geriye gidecek olursak, destanlar da yine bir olay anlatır. Tam bu noktada şunu da ifade etmem lazım. Destanlar da yapısal olarak şiir şeklindedir.
Dolayısıyla Mesnevi, halk hikayeleri, meddahlık hikayeleri ve destanlar nedir? Bizde romanın yerini tutan türlerdi diyebiliriz. Tanzimat'tan sonra edebiyatımızın gelişimine baktığımızda Servet-i Fünun dönemi karşımıza çıkıyor. Servet-i Fünun dönemi biliyorsunuz 1896-1901 yılları arasını kapsayan kısa bir edebi dönem. Fakat kısa olmasına rağmen oldukça etkili de bir dönem olmuş edebiyatımız açısından, gelişimi açısından. Batılı anlamda romanda kaliteyi Servet-i Fünun döneminde yakaladığımızı görüyoruz. Hani başta demiştim ya, Tanzimat döneminde romanlarda teknik kusurlar var. Tanzimat'ın da tabii bu edebi döneminde tarihlerini verelim. 1860 ile 1895 yılları idi. Servet-i Fünun'da artık Halit Ziya ile özellikle roman olgunlaşmaya başladı. Yani artık dedik ki işte oldu. Yani tam anlamıyla batıdaki eserlere benzedi. Onların kalitesine ulaştı diyebileceğimiz romanı Halit Ziya yazdı. Mai ve Siyah adlı eseriyle. Ve Halit Ziya'nın tabii başka başarılı eserleri de var. Bu eserleriyle roman türünün gelişimine katkı sağladı. Daha sonra bir Fecri Ati dönemi geliyor. Zaten bu dönem 2 yıllık bir dönem. Ondan dolayı romanda da çok fazla bir gelişme olduğunu söylemek mümkün değil. Hemen arkasından gelen Milli Edebiyat dönemine daha çok bakmak lazım. Milli Edebiyat dönemi bildiğiniz üzere 1911 ve 1923 yılları arasını kapsıyor. Bu dönemde yaşanan olaylar nedir diye bakmamız lazım. Yani tarihi arka planını en başta konuşmamız lazım. Çünkü bildiğiniz üzere bu derslerde hep söylediğimiz bir şey var. O da şu.
Toplumun aynasıdır edebiyat. Toplumun aynasıdır. Yani toplumda ne olup bitiyorsa bunlar edebiyata yansır diyoruz. Dolayısıyla şöyle bir 1911-23 yılları arasında bu ülkede ne olup bitti diye baktığımızda aslında acıdan, savaştan başka bir şey görmüyoruz. İlk olarak Balkan Savaşları'ndan bahsedebiliriz. Yüzyıllarca elinde tuttuğu toprakların kaybına şahit olmuş insanlar. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'nın tabii ki getirmiş olduğu ekonomik buhran ve sonrasında ise biliyorsunuz Mondros Mütarekesi ile bitiyor bu savaş. Daha sonra bir Sevr Antlaşması yapılıyor. Fakat bu resmen bir işgal demek. Yani bir ülkenin işgali ve fiilen yok olması demek. Ülke bu noktadayken, yani artık kaybedilmişken, sonrasında ise bir mücadele daha ortaya koyuluyor. Biz buna da milli mücadele diyoruz. Kurtuluş Savaşı diyoruz. Yani milli edebiyat döneminde bu olaylar tarihi arka planda düşünülmeli. Dolayısıyla yazılan eserlerde de bu olayların izlerini görmekteyiz. Bakın burada tabii Milli Edebiyat dönemine kadar bahsettim. 1923 ve 50 yıllarında Türk romanı başlığı var. Bu işte bizim şimdi üzerinde duracağımız edebi dönem oluyor. Geçen yıl hatırlayacak olursanız Milli Edebiyat döneminde roman ünitesini bırakmıştık. Şimdi Milli Edebiyat'tan sonraki dönemden de bahsetmeye başlıyoruz.
Şimdi buraya geçmeden önce bir ara verelim ki bölünmesin. Bundan sonraki bölümler artık yeni karşılaşacağınız bilgiler olacak. Ben bu derste bir bakıma hatırlatmalarda bulundum. Aslında anlattıklarımın çoğunu biliyor olmanız gerekiyordu. Bu hatırlatmalarla şimdi bağlayacağız yeni anlatacağımız, bahsedeceğimiz şeyleri. Ama bölünmesin diye bir ara verelim şimdi. Daha sonra tekrar birlikte olacağız.